Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda daha sizinle birlikteyiz. Bugün biraz farklı bir konuyu konuşacağız. Aslında Türkiye'de çok konuşulmayan bir konuyu konuşacağız. Ya da şöyle söyleyeyim. Kendine muhalif medya süsü veren o medyada haber değeri olmayan bir konuyu konuşmak istiyorum sizinle. Sedat Peker'in ifşalarından sonra ne güzel konuşuyoruz değil mi? Kendilerine muhalif süsü veren gazete ve televizyonlar her şeyi didik didik ediyor. Peker'in videolarının arkasının gelmemesi pek üzücü bu arkadaşlar için. Çok üzülüyorlar. Niye videolar devam etmiyor diye. İsmail Saymaz bile geçenlerde yazısında o videolar olmadan yalnızlık çekiyoruz mealinde bir yazı yazdı. Ekranlardaki güzellemelerin ardı arkası kesilmiyor. Peker'e teşekkür kuyruğuna girmişler, birbirleriyle yarışıyorlar. Peker ismini andı diye ekranda kıkırdayanlar da oldu. <laughs> Ama ben öyle dememiştim. <laughs> Böyle diyenler de oldu. Pek sevindirik oldular. Niye? Peker onlardan bahsetti, övdü. Lafı getireceğim yere geliyorum arkadaşlar. Türkiye Uğur Dündar Yılmaz Özdil kavgasına şahitlik etti birkaç gün önce. Özdil'in vahim iddiaları üzerine Uğur Dündar beni ima etti diyerek isyan etmişti, hatırladınız mı? Tekrar bir hatırlayalım.
Yılmaz'ın bu imayı yapması benim hayatımda sırtımdan yediğim en ağır hançerlerden birisidir. Bu çok ağır bir hançerdir.
Evet, yani sevgili seyirciler şöyle, evet.
Ben e, çok kötü konuşmak istemiyorum.
Uğur abi çok duygusallaştınız. Şöyle diyelim, evet.
Çok kötü konuşmak istemiyorum. Ama Yılmaz Özdil, benim mezarım, benim cenazeme gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin. Sana hakkımı helal etmiyorum. Sen nasıl olur da benim namusuma, şerefime ima yollu laf söylersin? Ayıp değil mi? Utan be! Utan! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun! Yerin dibine gir!
Uğur abi.
Karşıma çıkarsan çok fena yaparım.
Yılmaz Özdil ise bu ifadeler karşısında söylemeyeyim mi diyerek son sözünü söylemişti. Değerli Uğur ağabeyinden özür dilemediği gibi yazılarından da geri adım atmadı. Sonra her ne olduysa Uğur Dündar yanlış anlaşma diyerek Yılmaz Özdil'in artık mezarına gelebileceğini söyledi.
Ekranlarda sabah akşam S B K'yı yani Sezgin Baran Korkmaz'ı diline dolayanlar bu konuda tek kelam etti mi? Üstelik konunun içinde S B K varken çıt çıktı mı kimseden? Haksızlık etmeyin, çıktı tabii ki. Üzüldüler, kahroldular. Gereksiz bir kavga dediler. Bazıları da zamanı mıydı diye hayıflandılar. Ayşenur Aslan gibi. Sedat Peker'le iktidarı köşeye sıkıştırmışken bu kavga olmadı diyenler bile oldu, biliyor musunuz? Sabahtan akşama kadar S B K üzerine zıplayan Oda T V adeta sessizliğe büründü. Dürüstlük abidesi kimseler bu haberi görmedi, işitmedi. Uğur Dündar ve Yılmaz Özdil kavgası hem de ekranlarda Uğur Dündar'ın isyanına rağmen bu arkadaşların ilgisini çekmedi. Bazılarıyla konuştuğumuzda diyoruz ki ya kardeşim bu nedir? Ya büyük haber, bomba haber, e yazsana diyor, yok yazamam. Ekranda konuşan, yazan birçok arkadaşla konuştuğumuzda yazamam diyor. Süleyman Soylu, Veys Ateş, Korkmaz Karaca, Hadi Özışık, Süleyman Özışık onlar için çok daha değerli bir haberdi. Sabahtan akşama kadar üzerimize tepindiler. Tepinmeye de devam ediyorlar. Yılmaz Özdil ve Uğur Dündar karşı cenahtan olmadığı için bu kavgayı görmediler. Ama kavganın bir başka boyutu var. Yani o kavga sadece ekranda oldu bitti, hadi barıştılar artık benim mezarıma gelsin, benim kardeşimdir. Hayır, orada bitmiyor. Can Ataklı kendinden beklenmeyen bir çıkış yaptı. Tele bir'de söylemeye cesaret edemedi. Kendi YouTube kanalında adeta bülbül gibi şakıdı. C H P kırk milyon lira topladı dedi. Artı bir televizyonu için bu para toplandı ama o paranın akıbetini bilmiyoruz. kırk milyon lira buharlaştırıldı dedi Can Ataklı.
Yani bu Artı televizyonu kurulduğu zamanla ilgili çok şaibe var. Yani bunların içinde ben Uğur Dündar'ın adını falan duymadım. Ama yani bir kere bir C H P'den toplanan bir kırk milyon lira para var ve bu kayıp. Yani onu gene başka bir önemli C H P'linin işte tamam ben hallediyorum deyip onun önemli bir bölümünü yok ettiğini, işte gerisiyle de bir bina yaptıklarını falan söylerler. Ama
Çok enteresan değil mi?
C H P'li Erdoğan Toprak'ın adı geçiyor. Sabah gazetesinde Mahmut Övür'ün yazdığına göre Oğuz Kağan Salıcı da bu işin içerisinde. Ama onlarda da ne bir ses var ne bir seda. Hepsi suskunluğa büründü. Şimdi ben size bu işin hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Bu işin hikayesini anlatayım. Bu kırk milyon lira neyin nesidir? Maslak'ta bir toplantı yapılıyor. İstanbul'daki C H P'li belediyeleri, belediye başkanlarının tamamı oraya çağrılıyor. Erdoğan Toprak da orada. Aldığım bilgiye göre o toplantıya biraz geç de olsa Gürsel Tekin de katılıyor. Ve her belediye başkanından üç yüz bin T L Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla para talep ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun talebiyle diyorum çünkü Erdoğan Toprak orada aynen şu ifadeyi kullanıyor. Sayın Genel Başkanımızın talimatıdır. Bir televizyon kuruluşu için her belediye başkanı üç yüz bin lira para verecek. Belediye başkanları bir, bir adalardan almıyorlar, orası şey diye, zayıf diye, bir de Çatalca'dan almıyorlar. Diğer C H P'li bütün belediye başkanları kabul ediyor ve üç yüzer bin lira para Erdoğan Toprak'a teslim ediliyor. O toplantıda bulunan Gürsel Tekin ise itiraz ediyor. Bunun yanlış olduğunu söylüyor. Bunun gelecekte bir gün C H P'nin karşısına çıkacağını belirtiyor. Ama kimse ama kimse Gürsel Tekin'i dinlemiyor. Ve o paralar sadece İstanbul'daki belediyelerden değil, bütün Türkiye'deki belediyelerden toplanmış olmalı ki Can Ataklı bu meblağın kırk milyon lira olduğunu söylüyor. Konuşuyoruz ya, tartışıyoruz ya, bu konuda da malum medyadan çıt yok. Can Ataklı kırk milyon liranın iç edildiğini söylüyor. Kimse bir dakika arkadaş haddini bil, böyle bir şey yok demiyor. Bir tek Artı T V'nin genel yayın yönetmenliğini yapan Tuncay Mollaveisoğlu, Can Ataklı neye dayanarak bu iddiada bulunuyor bilmiyorum. Varsa böyle bir şey Can Ataklı ispat etsin diyor. Bana söyledi bunu. Kendisiyle konuştum. Tuncay'ın bu çağrısı karşılık buldu mu? Hayır. İddiayı ortaya atan Can Ataklı'nın bir kulağından giriyor, öteki kulağından çıkıyor. İddiayı ortaya attı, ondan sonra da sustu. Ya da susturuldu, kim bilir.
Meclis kürsüsünden, FETÖ borsasından dem vurarak Özışık kardeşlere sizin aç olduğunuzu biliyoruz, para göz olduğunuzu biliyoruz diyen Kemal Kılıçdaroğlu nedense bu konuyu duymamazlıktan geliyor. Erdoğan Toprak'ın veya bu işin müsebbibi kimse çağırıp hesap sormuyor. Oda T V'nin bizim yayınlarımızdan aldığı bir yayını Süleyman Özışık'ın o konuşmasının önüne arkasına bakmadan ortaya çıkardık diye böbürlenmesi sonrasında başta Kemal Kılıçdaroğlu, bütün muhalefet, H D P'liler, İYİ Partiler, hatta e, AK Parti'den de bu konuyu gündeme getirdiler. Süleyman Özışık üç tane video yaptı. Her şeyi didik didik eden bizim yayındaki videomuzu ortaya çıkardık diye bas bas bağıran Oda T V Süleyman Özışık'ın cevap hakkından bir satır kullanmadı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da çıkıp kürsüde diyor ki Özışıklar sizin para göz olduğunuzu biliyoruz. Ya bizim neyimizi gördün de para göz olduğumuzu söylüyorsun? Bize bir menfaatin mi olmuş? Bize bir menfaatin mi olmuş? Akçeli işimiz mi olmuş? Can Ataklılar gibi rüşvet pazarlığı mı yapmışız? Ne yapmışız da böyle sen bizi para göz yoksa aç olduğumuz? Allah'a şükür aç falan değiliz. Er rızkı alallah. Rızık veren Allah'tır. Sen değilsin Kemal Kılıçdaroğlu. Sana veya senin gibilere Rabbime dua ediyorum, bizi muhtaç etmesin. Şimdi senin partinde kırk milyon liranın iç edildiğinden bahsediliyor. Ve sen bunu sormuyorsun, çıkıyorsun kürsüde Özışıklar diyorsun. Tabii Özışıklar demek bu sıralar çok kolay. Ama çok şaşırmadık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuyla ilgili tek kelime, tek kelime etmemesine çok şaşırmadık. C H P'deki taciz iddiaları konusunda Kemal Kılıçdaroğlu bir şey söyledi mi ki biz bu, bu konuda kendisinden konuşmasını bekliyoruz?
Tek bir ifade kullandı mı taciz ve tecavüzler konusunda? Yahu kendi partisindeki eski milletvekili Barış Yarkadaş bas bas bağırdı, C H P'de yavşak ilişkiler var dedi. Kimse çıkıp da burada bir çığlık var. Ya ne oluyor demedi. Demedikleri gibi Barış Yarkadaş'ı şov yapmakla suçladılar. Barış Yarkadaş'ın kişisel hesap içinde olduğunu söyleyen, sözüm ona kirlenmeyen gazeteciler de oldu. Ne alakası var ya, Barış'ın kişisel şeyi var dedi, meselesi var dedi Canan Kaftancıoğlu'yla. O yüzden şey yapıyor, şov yapıyor dediler. Barış Yarkadaş ihraç edilmekten son anda Faik Öztrak'ın araya girmesiyle kurtuldu. Şimdi bu Kemal Kılıçdaroğlu çıkmış bizden bahsediyor. Ya sen bizi bırak. Bak bir iddia var orta yerde. Bir televizyonla ilgili, yani yayın organı ile ilgili sizin bu parti olarak bu e, televizyonu desteklediğinizi ortaya koyan argümanlar var. Toplantılar yapmışsınız, talimat vermişsiniz, para toplayın demişsiniz. Ortada ne bir fiş var ne bir teslimat var ve o para şimdi kayıp. kırk milyon T L. Ya bir milyon T L olsun ya bir T L olsun, bir T L. O para nerede? Siz bu parayı nasıl topladınız? Erdoğan Toprak bu sorulara niye cevap vermiyor? Dedim ya, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ne güzel. Oh! Sabahtan akşama kadar Dubai'den gelecek olan haberi bekliyoruz. Sonra bir tweet atılınca oh! Oturup reks ediyoruz. Ne güzel. Avuçlarınızı ovuşturuyorsunuz. Ama siz söz konusu olduğunda bu Özışık kardeşlere kahpelik yapan Oda T V başta olmak üzere bize iftira atan o müfteri Ali Mahir Başarır olmak üzere bugüne kadar bizimle ilgili olmadık hakaretleri yapan kim varsa hiçbiri çıkıp da şu ekranlarda ya bu kırk milyon lira nerede? Özlem Gürses, Gülnaz Şırınga, Bu kadar konuştun, bu kadar attın, bu kadar tuttun. Bir, bir tek kelime o etrafındaki konuk ettiğin arkadaşlarla bu konuyu niye hiç konuşmadınız? Pardon? Ya Ayşenur Aslan? Ayşenur Aslan böyle bir şey konuşur mu? Ama bize gelince ya da Korkmaz Karaca söz konusu olunca konuşuyorlar. Ha benim burada AK Parti'yi destekleyen, AK Parti'ye yakın, iktidara yakın medyanın da bu kırk milyon paranın nasıl iç edildiği konusunda ne kalem oynattılar ne de ekranlarda bir laf ettiler. Ya ben burada Can Ataklı'nın bir milyon dolarlık rüşvet pazarlığı yaptığını kendi ifadeleriyle ortaya koyuyorum. Bir tek Hüseyin Gülerce Twitter'dan retweet yaptı. Başka kimse de kayıplar, yoklar. Kürsüye çıkıp kardeşim Süleyman Özışık'a ne üdüğü belirsiz diyen Salih Cora Trabzon milletvekili de H D P'lilerin değirmenine su taşıması zaten bardağı taşıran son damla. E biz bu kadar anlatıyoruz Salih Bey. Bu kadar bunları anlatıyoruz ya, benim anlatmama gerek yok. Can Ataklı çıktı, itiraf etti. Dedi ki kardeşim bak burada bir şey vardı. Burada bizi takip eden arkadaşlar bütün gerçeği, bütün gerçeği tüm çıplaklığıyla görüyorlar ve bize destek oluyorlar. Arada kendini hala o günlere götüren tipler var. Nargile diyor, nargileci diyor. Hiç utanmıyor musun çünkü? Ya nargile zıkkım olsun, içmemişse, içmeseydim. İçtim de artık. Hala orada mısın? Bak başka bir şey konuşuyoruz kardeşim. Bazıları da diyor ki çıkma. Ben de diyorum ki ben burada kardeşlerimle beraberim. Ben çıkıyorum. Sen gelme buraya. Defol git diyorum. Defol git. Madem bana bir öneride bulunuyorsun. Ben diyorum gelme. Ben burada arkadaşlarımla beraberim. Gelme kardeşim. Bizi seven, bize selamlarını gönderen, bize sahip çıkan, Bütün arkadaşlarımıza, size çok teşekkür ediyorum. İnanın sizin yazmış olduğunuz o mesajlar var ya, bize güç veriyor, kuvvet veriyor. İnanın kendimizi yalnız hissetmiyoruz. O sizin yazdığınız yorumlar var ya, annem okuyor. Altına yazdıkları yorumları, yazılan yorumları annem tek tek okuyor ve bize destek olan herkese Allah razı olsun diyor. Peki ağzını bozan, küfür eden, hakaret eden onlara ne diyor annem? Onlara da Allah ıslah etsin diyor. Allah sizi ıslah etsin. Evet arkadaşlar, beni dinlediniz. Ee, çok teşekkür ederim. Bu konularda yine sizin görüşlerinizi bekliyoruz. Ama hep destek, tam destek, geri adım atmak yok. Doğru bildiğimiz yolda hatalarımızla, sevaplarımızla devam edeceğiz. Sizin desteğiniz önemli. Allah'a emanet olun.